Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alan Baker'ın yeni yüklenmiş olan animasyonunu izleyeceğiz. Yani kısacası okuyayım. Texture Pack. Yani bir hata gibi bir şey. Yani bakalım neler yaşanacak. Her şey normal şu an. Evet, her şey çok normal. Uyandım. Neden şeker istedi? Sütleri gördüm. Demek ki bir pasta yapacak. Aynen, bir pasta yapıyor. Bu da bilim yapıyor herhalde. Bum. Kuş. Kimin kuşu? Kesin kırmızının kuşudur. Kırmızı hayvanlarla aşırı neşir ya. Eski animasyonları izlediyseniz bilebilirsiniz bunu. Aynen. Akşam oluyor galiba. Sarı nereye gidiyor? Neyse dedi, yattı. Kuşun rengi değişmiş. Garip bir şey olmuş. Her şey bir garip oldu. O da saman. Etraf çok garip oldu. Ne olduğunu şey yapıyor. Bir anda renkler değişiyor. Arkası full şey oldu. O. Biri dosyalarla oynadı galiba. Kesin sarıdır. Çünkü oraya gidiyordu. Kuşlara sarılıyor. Kuşlar da rengi bazı atmış gitmiş. Dosyalardan şey geliyor. Ses geliyor. Çitler şeye benzedi. Hop, efsane. Evet. Şu işe bakılırsa gerçekten oynuyor. Bütün her şeyin içine ediyor. Evimizi böyle şey yapıyor. O yapıyor demek istiyorlar. Şimdi senin bir işini yedim bu sarı diyor. Aynen. Sarı hemen kaçıyor. Ha, yakaladılar. Aha, vuruyorlar. Oturdu üstüne. Vurun diyor. Bunlara ne yaptın diye soruyor. Değiştiririz kanka, sakin ol diyor. Hop hop, hepsinin yerini değiştiriyor. Oley diyorlar. Hadi görüşürüz diyor. Sarı diyor hadi gel bana katılıyor. Birlikte bozalım bütün her şeyi diyor. Eğlenceli diyor. Bak açtı. Green yeşil kuşu gösteriyor. Seç renk diyor.
Turuncuyu seçti. Evet. Hop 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 hop. Çok şirin oldu. Ben de ben de diyor. Hemen açtı. Hop, o da bana mor ver diyor. Aynen, o da mor seçiyor. Hop hop hop. Çok şirin oldu mor. İkisi de çok şirin oldu. Melon. Evet, karpuz yaptı. Sen de saman ol. <laughs> Hop sen de şu ol. Sen de şu fırlatıyor. Onu bana gönder diyor. Hop alın diyor. Eğleniyorlar. Al sana. Evet, şu an normal bir eğlence. Parti eğlencesi gibi bir eğlence. Çıldırıyorlar. Evet. Hadi görüşürüz kanka, gidelim diyor. Eyvah, biz bunu unuttuk diyor. Biz bunun anasını etmeliyik. İyi ki uyuyorlar. Allah Allah, her şeyin içinden geçmişiz biz. Neyse fark etmez inşallah. Bence eşyalarını eskiden aynı şekilde yapalım. Bence de öyle yapın. Bakalım nasıl olacak. Evet. Yavaş bir şekilde. Hop kırdı. Hop onu koydu. O sese nasıl uyanmaz şimdi? Söyle bana ya. Arka planı yapmaya çalışıyor. Ama dosyalarla oynandı ya. Bozulmuştur kesin arka plan. Hop kır hop bu. Oğlum şurada armor yok muydu? Bov yok muydu lan? Yani kısacası ya. Aa, ne güzel bir gün. Bataklık yapıştı. Biraz garip diyor. Kırdı. Allah Allah, neyse. Kırıyor, altın çıkıyor. <laughs> İnek yaptı. What? Anam. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacak. Oh sabah. İyi. Ne güzel gelmiş. Hala sıcak güzel. What the what? Neden sandık gibi? Allah Allah. Anam. Oh. <laughs> Açılıyor. Yatağıma ne oldu diyorlar. Bu da şey. Kıramıyor. <laughs> Onu da kırıyor. <laughs> Dalga geçirmiş oyunda. Şunlara bak, gelecek var. Bir <laughs> de şey yapıyor.
Açın lan kapıyı. Aç lan. Aç kapıyı. <laughs> Bunlar da saklanıyor. Ne yapacağız, ne yapacağız? Anamızı. İçimizden geçecekler. Kırmızı geç. Kuşlar size geçin. Hadi bakalım. Merhaba. Seni pislik. Ne yaptın bize? Sakin sakin. Bu makineyle oldu her şey. Hı? Hop hop hop. Yok la yok, arkadan yapıyor kesin. Arkadan yapıyor ya. What? Ne oluyor? Seni pislik, hemen dur. <laughs> Tamam, sakin ol. Baba bak ne güzel. Dur. Siyah yaptı her şey. Sistem bozuldu galiba. Ver bana oradan yeşil diyor. Hop hop. Hop. Allah belanı. Kuşlar onlara. Ha bu şey. Orada su var. Aşağı atlayalım. Evet, atlayın. Bakalım nasıl. Hop hop. Vasıt hepsi öldü. Bataklık gibi çekiyor. Şu işe bakılırsa şakalandılar. Lanet olsun. Bu nasıl uçuyor diyor. <laughs> Dur ben de kalayım. Allah, lav çıktı. Bütün dosyaları iş bitti. Bunun sonu iyi sonla bitmeyecek. <laughs> Hop çıkın gençler. Balıklar çıkıyor zaten. Sen al sana kılıçları fırlat. Hop. Oha lan. Enderman gözü bile var farklı. Allah. Hop. Yumurta bir kılıç. Efsane animasyonlar. <laughs> Ne yapıyorsun orada? Dur orada. Oğlum çekiç mi? Balık fırlatıyor. Al sana. Al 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 al. Al fırla. Dur. TNT. Allah kaçın. Dosyaların içinden geçeceğim. GG dosyalar. Huzurla anlıyoruz.
<laughs> Her şey kötü olmuş. <laughs> Kapıya bak. Hadi gençler yemek. <laughs> Dosyaların işi bitmiş ya. <laughs> Barut, marutla TNT yapıyorlar. Pasta TNT. Ekmek mi? Kılıçlar da ekmek yiyorlar. <laughs> Kuşlar da köylülere benziyor. Yemleri bile her şeyi. Şerefe. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.